Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sakallarımı arıyorum. Bu arada tıraş oldum. Saçlara gitti. Şimdi buralara bir bakayım. Bitti arkadaşlar. Şimdi kolonya sürelim. Gelin. Kolonya süreceğiz şimdi. Değişmişim değil mi? Evrim geçirdim. Şöyle kaldıralım. Hemen kaldırıp geliyorum. Şimdi kolonya dökeceğim, kolonya. Aha, kolonyalar içeride değil mi? Gelin hadi gidelim içeri. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Malik yazsın Mali. Bunda da içinde az kalmış. أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ. Sakallarımı da aldım. Tıraşımızı olduk. Şimdi tatile gitme zamanı. Akşam tatile gidiyorum Çocuğum. Heh. Tamam. Bay bay.